Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali Duranal. Bugün sizlere World of Tanks Blitz 7.1 güncellemesi gelmiş bulunmakta. Yeni gelen ne geldi, neler gitti ve benzeri onlar hakkında bilgi vermek için bir video çekiyorum. Öncelikle buradan bir okuyalım. Yeni Yukon haritası eklendi. Nefes kesici bir Kuzey Amerika manzarası üzerinde yükselen nefes. Şimdi burada kereste fabrikası falan var. Onu birazdan daha detaylı inceleyeceğiz zaten. Bir yeni harita geldi. İsmi Yukon. Sonra VZ Blaze Tank Avcısı yolunda ateşli savaşlar dolu bir yaz oyunu etkinliği. Yani söylemiştim zaten. VZ Blaze 135 7 seviye Wargaming'in kendi uydurduğu bir tank. O gelecek. Onun etkinliği gelecek işte. Ve yol üzerinde tabii ki başka ödüller. Tabii mesela VZ Blaze kasacağız ama mesela aşamalar olacak. İkinci aşamada 3 günlük premium. İşte destekler, gold, kredi ve benzeri olacak. Zaten etkinliklerin nasıl olduğunu çoğunuz biliyorsunuz. Sonra yer çekimi kuvveti geri döndü. Fizik kurallarına baş kaldırın ve havada uçan tonajı altları. İşte şimdi yer çekimi yeniden gelecek. Yer çekimi bayağı keyifli bir moddu zaten. Ayda falan oynamıştık hatırladığınız gibi. Bayağı güzel bir moddu. O geri gelecek. Bir de Mad Game stafflar falan var. Her neyse şimdi Blitz Hangar'a geçelim. 7.1 güncellemesinde şimdi iki tane yeni premium tank Centurion MK 5/1 ve T34 85 3'te. Yani neyse işte bunlar geldi. Bunun zaten bir şey vardı ama tam da bilmiyorum. Tam açıklansın ondan sonra bakalım. O kadar da önemli değil şimdilik. Arkadaşlar seviye 1 ve seviye 4 de dahil olmak üzere aradaki bütün tanklar neredeyse DPM buff'ı aldı. Hepsi DPM buff'ı aldı. Onu söylemiş olalım. Şöyle hızlıca geçelim. Mesela M41 Bulldog. Ha bak şunu söyleyeyim. Bakın şimdi burada şeyler var. Bakarak gidelim. Mesela T-71 tankı motoruna güç almış. 65 arttırmışlar motor gücünü. 400'müş. 465 olmuş. Ağırlık oranları değişmiş. Yani genel olarak T-71 buff aldı arkadaşlar. Motor buff'ı almış. Barış abi tamam. <laughs> Neyse. Hatalarınız videolarda ben videolarda zaten şey yapıyorum. Objektif oluyorum. Mesela hatalarınızı söylüyorum. Tabii ben de hatalar yapıyorum. Siz de bana söyleyebilirsiniz falan. Her neyse. Şimdi T-71 tankı buff aldı arkadaşlar. Sonra Bulldog tankı da buff'lar ve nerf'ler var ama hani öyle bariz bir şey var mı? Bariz bir şey var mı? Tofu ne olmuş? Top mu eklenmiş? Tam anlamadım ya. Bunlar o kadar hani ciddi buff'lar veya nerf'ler değil. Böyle ufak ufak dengeleme şeyleri. Mesela Spah'a da vermişler. Bakalım şimdi burada seviye 2 3 M7 bakın DPM kaçmış abi? DPM 834'müş. 1031 yapmışlar bu ikinci topunun DPM'ini falan filan yani. O kadar şeyle önemli değil. Mesela bu M4 Sherman'ın ikinci topunun İki topun şey değil de mesela M4 Sherman'ın HP'si 630'dan 650 olmuş. Hani o kadar oyunu etkileyen şeyler değil. Bakalım T25 Pilot 1'in HP'si 1450'den 1300'e düşürmüşler mesela. Sonra nişan alma süresi 1.82'den 2.21 olmuş. Bunlar hızlı hızlı geçelim. O kadar önemli şeyler değil. Wolverine, mesela Wolverine seviye 5 E4 hattında mesela bunun ilk topunun DPM'ini arttırmışlar. Damage 135'miş 160'a çıkarmışlar alfası falan. Hemen hızlı şekilde devam edelim. A20 T46, M3 Light, T34. T34'ün HP'sini arttırmışlar arkadaşlar. 575 620 yapmışlar. Su 85 ilk topuna DPM vermişler bunu da seviye 4 topuna. Ama yani çok bir işe yarayacağını sanmıyorum. Zaten mesela Su 100'ün ilk topuna DPM buff'ı getirmişler. Hani ama ilk topu delişi düşük mü yani? Delişini arttırmışlar mı? Delişi artmamış yani. Sıkıntı arkadaşlar. Yani o kadar hani bu seviye 1 ile 4 arasında dengelemek için biraz ufak ufak dokunmuşlar. Hani o kadar ciddi bir şey değil. VK28'in de ilk topuna DPM buff'ı getirmişler. Hatta ilk topunun APCR mermisine yanlış görmüyorsam 135'ten 140'a çıkarmışlar alfasını. İlk topunun APCR mermisini. Oradan da DPM artıyor zaten. Şimdi Spah'a arkadaşlar, Spah'a bayağı bir dokunmuşlar. Her şeyin artı var. Normal AP mermisinin DPM'i artmış. Heat mermisinin de artmış. H mermisinin de artmış. Sonra Reload bak mesela 12 saniyede 12.24 saniyede yüklerken 10.77 saniyeye düşürmüşler şeyi, yükleme süresini. Motor gücü, Engine Power. Motor gücü de 195'ten 215 olmuş. Allah Allah. Niye bu kadar düşük? Yanlış mı okuyorum acaba? Her neyse. Sonra yanlış bilmiyorsam bu Spah'ın mermi geçişini 2,5 saniyeydi. 1,5 saniyeye düşürdüler diye bir şey gördüm. Birazdan oyun içinde bakalım arkadaşlar. Yine bu yani Spah'tır ve şeydir böyle 7. seviye Bulldog falan, onlarınkine yeniden bir oyun içinde bakalım. Asıl önemli olan seviye 10 tanklara gelen nerf buff'lar var. Bunları geçelim, o kadar önemli şeyler değil. Mesela Panzer 4-5'in Gold mermisinin DPM'ini çok az arttırmışlar. Hani ha var ha yok, o kadar önemli değil. Zaten o kadar oynanan bir tank değil. Bildirimler her neyse sorun yok. Hemen ilerliyoruz, ilerliyoruz. 12T falan ilk toplarına. Bakın hep ilk toplarına DPM buff'ı getirmiş. 13.75'e ağırlığını ağırlıktan bir nerf yemiş. 13.75 nerf buff karışımı bir şey yapmışlar. Tam anlamadım. Her neyse devam.
Arkadaşlar şimdi burada seviye 10 Foch tank, Foch 155. Foch 155'in iki tane topu var. İlk topu tek atan, yükleyen tek atan. Yani yükleyip yükleyip atan. İkinci topu şarjörlü topu. Şimdi Foch'un ilk topuna bir nişan alma süresi buff'ı. Normalde 2.40 saniye nişan alırken 2.1 saniye düşürmüşler nişan almasına. Bu dağılma şey mi ya? Dağılması da 160 mı? Dağılma mıydı ki ya? Acaba bu ne? Ben taret rotasyon zamanı. Bilmiyorum işte. Ama hani Foch'un ilk topuna nişan alma buff'ı getirmişler ama zaten biz ikinci topu kullanıyoruz. DPM ve daha güzel oluyor yani şarjörlü topuyla. Boş bir buff olmuş hani. Foch'un ilk topunu kullanmıyor zaten kimse. Foch'un ilk topunu kullanması için hani DPM falan olsa kullanır yani. Çok boş bir buff olmuş. Bu Foch'a buff geldi falan yani onu yanlış anlamayın, kanmayın. Sonra Grill nerede ya? Alman yerindeydi. Geçtik herhalde Grill'i yanlışlıkla. Ve arkadaşlar bir şey daha var. Grill. Seviye 10 tank avcısı Grill 15. Arkadaşlar Grill'in yükleme süresi 12.70 saniyeden 12 saniye düşürdüler ve bu DPM'i 3024'ten 3200 oldu ve bir de şey kullandığınız zaman şimdi hızlı yükleme yani Grill'in DPM'ini arttırdılar. Bayağı güzel bir hal aldı. Grill kasın, kastırttırın, oynattırın, Grill oynayın. Grill güzel bir DPM buff'ı aldı. Sonra tamam, buff'lar şeyler bitti arkadaşlar. Şimdi şeyi söyleyeyim. M48 Patton'da nasıl bir buff geldi onu söyleyeceğim şimdi size. Bu M48 Patton'un küçük silah kalkanının arkasında 7 milimetrelik bir zayıf parça varmış. Hani bu çok ciddi bir şey değil. Onu 177.8 milimetre yapmışlar hani M48 Patton'da. Hani bu hani buff veya nerf değil de küçük bir parçaya bir zırh buff atmışlar da hani zaten orayı bilmiyoruz bile çoğumuz. Oran neresi ben bile bilmiyorum yani. O yüzden M48 Patton kafanızı karıştırmasın. IS-6, IS-6 Fearless ve KV-4 de zırh buff'ı almış genel olarak. Zaten bunun videosu vardı. Zırh buff almıştı. İsterseniz bu Blitz Hangar'dan detaylı şekilde girip inceleyebilirsiniz. Genel olarak zırh buff aldılar. Mesela ben bir de şurada arkadaşlar IS-6 ile IS-6 Fearless arasındaki fark ne? Bence tanklar aynı. Tabii hiç karşılaştırmadım, şeyde bakmadım ama o kadar farklı tanklar değil yani. Her neyse şimdi oyuna geçelim. Oyunda şeyleri göstereyim size. Yeni haritayı göstereyim. Tank avcıları nasıl iş yapar? Medium'lar nasıl iş yapar? Ağır tanklar nasıl iş yapar? Hemen eklenmişse hemen bakalım. Bu arada bu yeni gelen güncelleme ile ekranın sol kısmı Kaymış. Yani normalde bunlar en kenarda olması lazımdı. Kaymış bir sıkıntı var. Bakalım onu ne zaman düzeltecekler. Sonra güncellemelere devam. Arkadaşlar mesela şimdi benim 42.500 deneyimim var. STA 1'de, tamam. Bakın şey gösteriyor. Mavi şekilde gösteriyor, araştırabilirsin diyor. Böyle yükseltme şey falan koymuşlar. Çok yani o kadar önemli değil ama geliştirip yükseltebileceğimi göstermek adına öyle bir şey koymuşlar. Ve mesela yetersizse şimdi göstereceğim. Bunu da alabiliyoruz. Şöyle mesela bende 10K deneyim var. 10K'sı mavi oluyor. Geri kalan 8K'sında sarı, yani serbest deneyim var. Sarı, sarı şekilde gösteriyor. Serbest deneyim ne istersen yükseltebilirsin anlamında. Hani o kadar önemli bir şey değil. Şimdi eğitim odası açalım. Eğitim odası, eğitim odası. Harita seçelim. Haritamız. Yukon haritası. Yukon'u seçtim mi? Aynen Yukon. Tank seçelim. T92'ye bir hızlı olsun falan. Arkadaşlar şimdi size Yukon haritasının şeylerini göstereceğim. Sesimi inşallah bastırmaz. Şimdi burası Med tarafı, tamam mı? Med tarafına bakalım. TD yerine falan göstereceğim. Ben de ilk defa inceliyorum. Ha tabii fotoğraflarını gördüm de o kadar da şey yapmadım arkadaşlar. Şimdi Med tarafında şurası TD yeri olabilir burası. Gelelim şöyle bir. Aslında yani güzel yatılacak yerler var. Tam noob haritası olabilir. <laughs> E100'ler, mouse'lar falan buralarda güzel yatabilir. Bu arada benim grafikler düşüktü şu anda. Normalde grafikler arttırdığımızda şu şeylerle falan çok güzel olabilir yani. Harita güzel yani görüntü olarak. Vay şöyle buradan akan suyla birlikte. Aslında bu su falan götürse böyle düşsek güzel olurmuş. Ben beğendim burayı ha. Her neyse bura güzel bir TD yer olabilir. Buradan çok güzel füze atılır. Gelirsin böyle abi. Yukarı kaldırırsın füzeyi. Nerede adam? Burada mesela. Şurada adam. Pat. Her neyse burası TD yeri. Yani yukarıdan bakıyorlar bir de. Her neyse. Met tarafını alanlar arkadaşlar. Şimdi burası Met tarafı, tamam mı? Şimdi yüksek yerler falan da var. Bayağı bir de bu harita büyük olmuş ya. Güzel olmuş. Harita küçük bir harita değil gibi gördüm şu ana kadar. Her neyse şimdi geliyoruz. Met tarafını alan ne yapıyor? Ağır tarafına bakalım, bir de düşmandan gidelim. Şimdi Met tarafını gösterdik. Ağır tarafında kereste fabrikası falan var.
Burası TD yeri mi diyeceğim de burası çıkılmıyor ki. Fabrika var. Haritanın acaba çıkılacak yerleri var mı ki? Her neyse şöyle bir gelelim. Side script yapabileceğimiz evler var. Kaya var. Şöyle bakalım bir. Oo, dur bakayım bir. Geçemiyoruz. Onun aslında güzel olmuş ha. Fabrikanın dumanı tutuyor. Buradan şey falan da gülüyor. Grafik olarak güzel. Harita güzel. Sonra burada şeyler var arkadaşlar. Kereste şeyleri var. Yani bunları kullanarak güzel hull down yapabilirsiniz. M6XP'nin şeyi vardı zaten şeyde. Videoda yani bu keresteleri kullanarak hull down yapabilirsiniz. T92'ye bir basık bir tank olduğu için, küçük olduğu için şey de yani güzel hull down yapabilirsiniz bunları kullanarak. Yani med tarafını alan şey oluyor. Ağır tankların arkasından çıkıyor yani. Med tarafını alan oyunu zaten çoğu haritada öyle. Med tarafını kazanırsanız oyunu %80 kazanırsınız arkadaşlar. Yani med tarafı daha önemli. Ve hangarımız var burada. Tam cap burada. Üstünlük modunda da gösterebiliriz aslında. Yani zaten fotoğraflar var. Girip bakabilirsiniz veya siz de eğitim odasını açıp inceleyebilirsiniz. Yani o kadar çok şey yapmaya gerek yok. Bakalım şimdi. Burası üstünlük. Ama tam bu harita bana göre şey olmuş ya. Tam med haritası olmuş. Med ve tank avcısı haritası. Çünkü baktığınız zaman burası haritanın orta kısımlarına dolaşıyoruz. Evler falan da var. Side script yapmak için ideal. Harita ve büyük. Mesela bakın biz demin şuradaydık arkadaşlar. Şuradaydık. Harita bayağı büyük yani. Harita büyük olmuş. Güzel bir harita olmuş. Bakalım nasıl oyunlar dönecek, nasıl taktikler dönecek. Bence turnuvalarda Helen haritası yerine bu haritayı getirsinler. Bu harita da var ya, bir de harita büyük olunca Helen kadar saçma bir harita olamaz ya. Haritayı seven kişi yok neredeyse ama turnuvayı o haritada yaptırıyorlar. Ben bu haritayı sevdim. Bakalım nasıl olacak. Ha mesela bir de şunu diyeyim, bakın şimdi. Yukarıda tankın falan yamuk falan duruyor. Güncellemede biraz hata yapmışlar. Facebook'ta grupta paylaşanlar falan da vardı zaten. İşte tanklar gözükmüyor, ekran kaymış falan diye. Bakalım nasıl olacak. İndirmesin HD kaplamaları. Eğitim odasını kapat. Güncelleme hakkında başka değinmediğim ne var?
Başka değinmediğim bir şey yok. Ha, şunu söyleyeyim. Mesela bizde mod vardı ya şimdi. Modlu olduğu için Google Play'de indir, güncelle şeyi gelmiyor arkadaşlar. Onu nasıl yapıyoruz? Android datadan giriyoruz. World of Tanks Blitz dosyasının datasının ismini World of Tanks Blitz 1.2.3 yapıyoruz. Aynı sonunu değiştiriyoruz. Sonra uygulamayı telefondan kaldırıyoruz. Yeniden indiriyoruz Google Play'den World of Tanks Blitz'i. Ondan sonra dosyanın ismini düzeltiyoruz. O oyuna giriyoruz. Sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni 7.1 modu gelir mi? Gelecek mi? Bakalım, ben geldiğinde yine modun videosunu çekip atacağım. Az farklı güncelleme hakkında demeyi unuttuğum başka da bir şey kalmadı. Zaten o kadar hani ağır bufflar, nerfler yok. Bir harita geldi. İşte ufak böyle yükseltme şeyi falan eklemişler. Sonra başka ne eklemişler? Seviye 1 ile 4 arasında ufak şeyler. Sonra Bulldog'tur, Spah'tır. Ha, Spah'ın şeyine bakalım. Yani bu tanklara biraz şey atmışlar, buff atmışlar. Yani çok da değil de küçücük dokunmuşlar böyle biraz çok zayıf kalıyorlar diye. Mermi yükleme süresi 3 saniye mi? Nasıl 3 saniye ya? 2.5'a mı düştü sanki? O zaman yanlış görmüşüm. Veya ben onu... Her neyse arkadaşlar işte. Yani öyle ciddi şeyler yok. Mağazada şey geldi. MXCDC tankı geldi. Onun incelemesini çekeceğim, atacağım. Tank biraz büyük bir tank. Yani ve zırh hiç yok. Ama çok hareketli ve güzel bir topu var, nişanı var. Güzel bir kredi katsayısı var. Yani güzellik severek kredi kasabileceğiniz bir tank. İncelemesi gelecek yakında. Takipte kalın. Çoğu şeye değinmeye çalıştım. Tamamdır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.